Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. on iki Eylül Cuma günü gündüz Bursa At Yarışı tahminleri var. E, toplamda dokuz koşu iki altılı ganyan bizleri bekliyor. Oldukça zor, sürprize müsait bir program, onu belirtmek isterim önceden. E, tahminleri geçmeden önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni, yorum, hype özelliği gibi desteklerinizi bekleriz. Gelelim birinci koşu şart bir yarış. iki yaşlı İngiliz dişi tayları bin iki yüz kumda start alıyorlar. Favorimiz burada on numaralı Viserra olacak. Ee, Okan Gökçe idaresindeki Mendip kızı ilk atımız. Rakip olarak kendisine beş numaralı Regal Belle Nevzat Avcı'yla. Yine yedi numara burada Silent Runner Özcan Yıldırım'la Cemiloğlu ekürüsünden yazılır. Ve bir de iki numaralı Dark Diva Tugay Alıcı'yla yeri olanlar ilave edebilir. Sıralama on, beş, yedi, iki şeklinde oldu. İkinci koşu şart dört, iki yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz kumda start alıyorlar. Favorimiz bir numaralı Çelik Mengene Berkant Gökçe, rakibi iki numara Desesperados Mete Altın. altı numara My Dear Dream Bekir Mert Mırık, yedi numara Titania Özcan Yıldırım. Sıralama bir, iki, altı, yedi. Üçüncü koşu şart dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda start alıyorlar. Favorimiz yedi numaralı Söğüt Lağası Kadir Tokaçoğlu'yla, rakip olarak dört numara Power Speed Görkem Özçelik, üç numara Perimira Nevzat Avcı ve beş numara Sense of Victory Tugay Alıcı. Sıralama üçüncü koşuda yedi, dört, üç, beş şeklinde düşünüyorum. Dördüncü koşuyla ikinci altılı başlıyor. Şart bir e, dişilere ait. Bölünen şart birin diğer grubu da burada. Burada favorimiz Amerika'da doğum, Amerika doğumlu olan False Afgan, yani yurt dışından ithal edilmiş yedi numara Curling Dreckers Nevzat Avcı ile Engin Ateşler ekürisinden genelde her zaman iyi atlar çıkıyor. E, yedi numara bir de yurt dışında doğmuş, yetişmiş bir isimden bahsediyor sonuçta. yedi numaranın arkasından rakibi dört numaralı Kandelier olabilir. Nurettin Şen'le Kaneko kızı. Daha sonra üç numara Çerko Lipa Onur Yıldız. Ee, ve dokuz numara Romance in Roma Tugay Alıcı Kurtel Ekürisi'nden. Yani sıralama yedi, dört, dokuz, üç şeklinde düşünüyoruz. Beşinci koşu satış koşusu, dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz kuma çıkıyorlar. Burada ise favorimiz bir numaralı Asıl Oğul olacaktır. Rakip olarak iki numara Damla Suyu Kadir Tokaçoğlu, dört numara Roş Semer Cemal Paso ve on bir numara Hızlı, Hızlı Bakış diyoruz sürprizde bomboş kilosuyla. Sıralama bir, iki, dört, öncelik on bir sürpriz adayımız.
Altıncı koşu iki altılı ile ilgilendiren bir bankomuz var. Mecburen tek bankolu bir tahmin yapabildik. Diğer ayaklarda gerçekten tek bulmak çok zor. Altıncı koşudaki bankomuzda kalitesine inandığımız beş numaralı Taşan Özcan Yıldırım'la uygun rakiplerini geçmesini bekleriz. iki altılı içinde ortak bankodur bu kısa vade yedi yarışta. beş numara tek diyoruz. yedinci koşu handikap on beş üç yaşlı Araplar bin dört yüz kumda start alacaklar. Favorimiz iki numaralı Yalnız Turbo Onur Yıldız idaresinde. Rakibi üç numara Göreme Bey Okan Gökçe ve beş numara Koca Mutlu Ali Can İnci. iki, üç, beş şeklinde sıralamamız bu koşuda. sekizinci koşuya geldiğimizde şart dört üç çıkarı İngilizler iki bin yüz kumda. Favorimiz iki numara Jix Life Saadettin Boyraz, rakibi dört numara Selanik Prensi Mehdi Altın ve beş numara Corsaro Onur Yıldız. iki, dört, beş, üç adlı bir önerimiz var sekizinci koşuda. Son koşu handikap on dört üç çıkar İngilizler bin sekiz yüz kum. Kalabalık bir grup. Buraya biraz e, dikkat etmek lazım. Favori altı numaralı Multiverse Bekir Mert Mırık, rakibi beş numara Claude Times Onur Yıldız, üç numara Superplane Kadir Tokaçoğlu ve dokuz numara Devoted Dream Nevzat Avcı. Sıralama altı, beş, üç, dokuz şeklinde e, sürprize müsait bir yarış. Dikkat edelim buraya, eğer sizin tuttuğunuz atlar varsa mutlaka değişiklikler yaparsınız. Bizim tahminlerimiz bu şekildeydi. dokuz koşu, koşuyu kısaca özetledik. Bu videodan sonra İstanbul tahminimiz de olacak. Yazamadıysanız tahminlerimizi web sitemiz Horse Turk üzerinden bakabilirsiniz. Onun dışında vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.